Ya bu dumare. Dumare ya kadar bana. Dumare.
Yok, iki tane mi?
Hadi. Hadi ya kadar ya kadar.
Al hacı abi.
Hadi baba.
Allah
Tamam, tamam, tamam.
Vallahi resmen tabii kişinin. Gazete televizyon.
Bırak, bırak, bırak.
Hadi yallah.
Vay
Voyage bibin. Bana jî bekar na.
Bekar, tamam, pe o juan.
Poşt
Yo yo.
Nasıl girana? Em doğru ne dare.
Yavaş, yavaş.
Bas la xeyr. Yavaş yavaş.
Git olsun.
Çek, çek, sen çek. Çek, çek. Yavaş, yavaş. Bir tane bu kadar. Yavaş yavaş yavaş. Aa bak bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Nere?
Bes, bes. Şorê meke, şorê meke.
Ya kim bilir?
Bes, lo, çi var?
Tamam, bir dakika. Tamam, kabul ya.
Adım İsmail Yaşar, Zekat Foundation of America'nın Türkiye temsilcisiyim. Zekat Foundation of America uluslararası bir yardım organizasyonu ve kurucumuz Halil Demir, kendisi aslen Bireciklidir. Biz şu an Birecik'teyiz ve Ramazan münasebetiyle Birecik'te bulunan bin altı yüz civarındaki Suriyeli mültecilere gıda yardımı getirmiş bulunmaktayız. Her bir paketimiz bir mülteci aileye on gün yetecek civarındadır. İnşallah bu yardımlarımız Ramazan'dan sonra da devam edecektir. Zekat Foundation of America iki bin bir yılında e, kurulmuş, e, yaklaşık on iki on üç yıllık mazisi olan bir uluslararası yardım organizasyonudur. Somali'den Mısır'a, Myanmar'dan Bangladeş'e, Suriye'den e, aklınıza gelebilecek diğer Müslümanların her türlü eziyete uğradığı bölgelerde yardım faaliyetlerimiz devam etmektedir. Zekat Foundation of America olarak Türkiye'de yaklaşık iki yıldır faaliyetteyiz. Van depreminden itibaren de bir Van depreminde de yardımcı olmuştuk e, buradaki depremzedelere. Şu an e, yoğun olarak Suriye ile üzerinde e, çalışmalarımız devam etmekte. Çünkü bize bağış yapan bağışçıların e, büyük çoğunluğu Suriye'ye yardım iletmemizi istediğinden dolayı Suriyeli mültecilere e, odaklanmış durumdayız. Şu an e, Gaziantep ve İstanbul olmak üzere iki tane ofisimiz var. E, ve e, bütün sınır boyunca Ceylanpınar'dan aşağı e, Yayladağı'na kadar e, bütün sınırlarda faaliyetlerimiz sürmektedir.
Peki size ulaşmak